Ulan bu da iyice kölelik.
Bekirius!
Ulan hayalet gibi nereden çıktın lan? Halsızım ışığında ödüm sıktı ya.
Artık keçi gütmeni istemiyorum. Koskoca ana tanrıça Kibele'nin kocası keçi güdüyor diye arkamızdan gülüyorlar. Roma'nın en büyük komutanlarından biriyle evlendim ama sabah keçi peşinde, akşam Roma hamamında.
Arkadaş ben Romalı değilim.
Ben Doğu Roma İmparatorluğundanım dedin, kandırdın beni.
Ben Doğu Roma İmparatorluğundanım demedim. Ben Doğu Romalıyım dedim. Sekiden yani. İdiriz diyoruz biz. Sen işine geldiği gibi anlıyorsun. Bu yabancı hayranlığınız beni öldürecek zaten.
O miğferin hali ne? Giysene miğferini. Rezil ediyorsun beni.
Ya bunu kafama giydim miydi? Pusuyum ben. Terliyorum saçımın dipleri. Hem ben böyle izinliyim, çarşı iznindeyim ben.
Annemler haklıydı. Bu adamı getirme olmaz dedilerdi. Dinlemedim.
Ben çok heveslisiydim sanki. Kırk koyun oradan buraya getiresiye kadar anam... Anam ağladı. Ulan hava da bir erkekleşti, bir zerterdi ha.
Onu ben yapıyorum geri zekalı. Tabiat tanrıçasıyım ben, unuttun mu?
Ulan evvel de var.
Bak ne olur kendine gel artık. Çocuklarımız Apollon Akademisi'nde eğitim almalı. Tüm tanrıçaların çocukları orada okuyor. Bırak inadı.
Olmaz. Çatalhöyük devlet yatılıda okuyacak. Beleş yemek de var hem orada. Ben parayı sokaktan mı topluyorum? Zaten benim oğlanda okuma götü yok. Verelim saray demircisinin yanına kılıç dövsün. Hiç olmazsa bir zanaat öğrensin.
Sen gerçekten beni delirteceksin. O bir tanrıça çocuğu.
Matal. Tanrı. Biz neyiz? Biz ne çocuğuyuz?
Bekirius, aslanlarımı çağırtma bana.
<laughs> Boşuna çağırma yavrum. Senin aslanlar benim davarlarla yarenlik ediyor. Dün akşam oturuklar beraber yonca yiyorlardı.
Ne yaptın sen?
Evcilleştirdim. Aslan dediğin ne ya? Bizim çoban köpeklerinin yanında aslan dediğin ne? Zaten o aslanlar tam yalaka çıktı. Biri gelir kuyruğunu sürter, biri gelir yargınını kaşıttırır. Bunlar mı koruyacaklar Roma'yı? Bak ben sana diyorum. Salalım iki tane çoban köpeği, bütün Roma'yı gütsün. Hatta çoban köpeğine bile gerek yok. İki yoz köpek salsa da güder bunları. Bir sürü sığır.
Ben Frigya'ya anamın evine gidiyorum.
Anan evine geç, geç tabii geç. Hep oturuşluyor seni zaten. Ulan bak benim tepemi attırma. Etek giydirdiniz ağzımı açmadım. Kafama tas giydirdiniz ağzımı açmadım. Maskara ettiniz lan beni. Bak vallahi şimdi bir sövmeye başlarım. Ellemedik değil. Seriyi alırın altından kalkamazsınız. Göz. Kibele. Şş, dur bir dur. Ulan gidmiyor hakikat bu. Kibele. Dur kız bir. Arkadaş ta buradan Side'ye su mu gider ya? Vallahi bu Sezar'da sürüm akıl yok.
Yetiştiremezsek bizi aslanlara atacaklarmış. Sezar'ın aslanları insanları nasıl yiyormuş biliyor musun?
Çok acele ediyorsunuz birader. Siz de bir yere mi kaçıyor ya?
Serçe parmağından başlıyormuş, burnu en son alıyorlarmış.
Kiseden nerede? Yumurta verin şuradan.
Ay ananı soyun! Arkadaş koca kemeri yumurta hakkı tutar mı ya? Bir çaput verin lan şuradan. Yak lan sen de. Yayılmışsın oraya camış gibi. Donilen var mı oğlum senin ayağında?
Giydim miydi ya? Bir bakmam lazım.
Tamam lan bakma. Bir söbü taşıyla üç dört yumurta verin oradan. Omlet mi yapıyoruz, su kemeri mi yapıyoruz belli değil. Hudun Musa, sığar mı lan oraya?
Olmaz oraya. Bunu koyalım.
Lan oğlum ne yaparsınız siz? Kesin gitti bizim kelle. Şahkül kimde lan? Şora az eğri olup gibi. Hem şu taşın birine kazıyalım. Romalılar yaptı diye. Bizi Romalılarla karıştırıyorlar.
Yok canım, ne karıştıracaklar? Bu Homa, bu kemerler de Homa da zaten.
Vay be. Cavır yapıyor be. Romalıları görüyor musun lan? iki bin yıl önce yapmışlar. Halen dimdik ayakta. Benim ev bir ayda çatladı.
Şura az erim olup bilmem.
Çok acele etmişler birader. Tabii eğer olur.
Ah, anam! Anam bil!
Ne oldu?
Şurama bir ağrı ziviledi. Hani ölmüşlerin arkasından bir laf edersin de deden kemikleri sızladı derler ya. Aynı öyle bir cızırtı geçti kemiklerimden. Ulan sığır! Ben sana kemer eğri oldu dedim.
Su Side'ye kadar gitmiş, sonra geri gelmiş. Roma'yı sel almış.
Koskoca Roma İmparatoru ipe çarşaf sermiş. Gitti bizim kelleler.
Sanıklar ayağa kalksın.
Kalksanız oğlum, bağlıyız birbirimize.
Neden eğri yaptınız lan kemerleri?
Yine hakim bey, biz satın almadan organik yumurta istedik. Onlar da yetmiş fenli yumurta almış. Biz gezen toyuk yumurtası olsun dediydik. Şu sığır da Şahgül'ü kaybedince yamcıldı gitti.
Kemerler eğri değil ki. Dünya yuvarlak. Biz o yüzden öyle şey yuvar, yuvarlak şey ettik. Değilse yer çekimi çalışmaz.
Kafanız mı güzel lan sizin?
Yapmışlar bir salaklık. Bu seferlik affediverin. Bir şey olursa ben dışarıdayım.
Gel lan buraya.
Gereği düşünüldü. Roma Belediyesi e, Yüce Sezar'ın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca e, hafifletici sebepleri ve geri zekalı oluşunuzu da göz önünde bulundurarak Perşembe Pazarı'nda köle olarak satılmanıza hükmettim.
Ben kendime köle dedirtmem.
Artık bir kölesin.
Olsun. Sen deme.
Sanıklar çıkabilir.
Oldu Musa. Oğlum bu tarafa lan.
Bizi mi satacaklarmış? Cinsel anlamda mı?
Yok lan. Normal. Normaldir herhalde. Lan kafamı bulandırma lan, yürün.
Ten, Tütemi, Pedi, iki
Ay, bunlar da güneşte kala kala pörsümüş.
Hocam ama olmuyor böyle. Domates alır gibi gamcaklayıp duruyorlar. Bacım sana ne lazım?
Ablacım almayacaksan mıncıklama şunları ya.
Şu düştüğümüz hallere bak ben. Roma'nın en ünlü taş ustasıydım. Şimdi ikinci el köle oldum lan.
Patron çıldırdı. Hadi gel gel gel. Akşam pazarı son köleler. Üç köle alana bardak altlığı hediye.
Aslında kölelik insanın varoluşsal çelişkileriyle yüzleşmesidir. Seçilmek istemeyiz ama seçilmezsek de üzülürüz.
Oğlum ne diyorsun lan sen halen? Konuşuyor musun lan? Abidik gubidik halen.
Kesin lan kavgayı. Mala zarar vereceksiniz.
Şu horozu dikli kaça dayı.
Abim sorucu musun alıcı mısın? Yürü. Yürü gezele.
Garantisi var mı bunların?
Olmaz mı? Yüz bin kilometreye kadar da yağ bakımı bizden. Tövbe yarabbim.
Bizi yağlayacaklarmış.
Vay. Abim hoş geldin.
Hepsini alıyorum. Rıhtımdaki tek yön gözyaşı gemisine gönder.
Baş üstüne abi, ne demek?
Ama fiyat konuşulmadı. Kaça satıldık biz şimdi?
Sana ne lan?
Birader acele ettiler. Acele etmeselerdi sezonda en az iki katına satılırdık.
Abi be bizi geri götür be. Vallahi.
Yazık lan.
Ben kendi paramı veren, kendimi satın alan, beni aslana atsınlar. Giyotinde kellemi alsınlar. Şunların yüzünden ben canımdan bezdim ya. Vallahi hadi be. Hacı hadi be. Birader ama şimdi bak bize davar muamelesi yapıyorsun. Bak davar çelkisine kapatıyorsun.
Lan siz kendinizi davarla bir mi tutuyorsunuz? Davar beş denaryus, sizin topunuza birden bir buçuk denaryus vermediler.
Ulan ben seni sivilde yakalarım.
Yürü, yürü hadi.
Şu ibikle. Ayakkabının içine taş değil.
Ben bir ufak su döküp geliyorum. Sakın bir yere kaybolmayın ha.
Bu neye bağlı değil ya?
Onu sizin yanınızda promosyon verdim. Adamlar istemedi. Gene de peşinizden gelmiş.
Ya eve gidip ne yapacağım ben? Evde yemek yok, aş yok. Belki gemide bir yiyinti olur diye geldim.
Köle borsasında enflasyon var. Davar endeksi bizden yüksek.
Sezar Hank Choing'le gene anlaşamadı. Gümrük vergisini yüzde elliye çıkardı. İpek yolu tıkandı. Roma'da enflasyon uçtu.
Hanlar açıldı mı be? Sezon başladı mı?
Hepsi tadilattaymış. İlk Karboslav turist geldiğinde açacaklarmış.
Karboslav turist kraldır abi. Yastık sert dersin. Getirin davarı yastık yapayım der. Parasını çatır çatır öder.
Onlar iyi de Kimmeryalılar çulsuz. Bir dürüm verirsin, yarısını yer, yarısını cebine katar. Götürüp bir su içer. Bundan sonra bu da dahil miydi der.
En iyisi Vikingler. Parayı verirler, sabahla da hanı yakıp giderler. Hiç de acele etmezler.
Ben onu bunu bilmem. En sağlamı Buzovyalılar. Adam hana girer, hanı satın alır, bir gece kalır, sabahla da geri satar, sonra da bir tomar bahşiş bırakır. O ne lan?